Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size yeni bir modelle geldim. Çıtı pıtı bir model bu modelim. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenir yaparsınız. 3 renkle yaptım bu modelimi. Yeşil, yavru ağzı ve morla yaptım. Kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız sevinirim. Yeşil rengimle modelime başlıyorum. 2 tane zürafa atıyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak zürafamın içine geri dönüyorum. 3 tane kirpik yapıyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde öne yatırıyorum. Kirpiğimi ayarlayıp sıkıştırıyorum. Son yaptığım kirpiğin içine geri dönüyorum. 2 tane zürafa atlayarak ipimi aşağı indiriyorum. 2 tane zürafa atıyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde. Zürafamın içine geri dönüyorum. Yine 3 tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimizin içine geri dönüyorum. 2 tane zürafa atlayarak aşağı ipimizi aşağıya indiriyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak. Bu şekilde alt modelimizi ilerliyoruz.
Şimdi üzerindeki şu yavru ağzı rengindeki modelimizi uyguluyorum. Bu aşağı inerken uzattığımız ipimizin içine ipimizi monte ediyorum, sabitliyorum bu şekilde. Buraya yine 3 tane kirpik yapıyorum. Modelimiz çok kolay. Herkesin yapabileceği bir model. 3 tane kirpik yaptık aynı yere. Yine yandaki modelimize geçiyorum. Yine aynı şekilde buraya ipimi sabitliyorum. Tekrar bir üstten iki alttan doluyorum. Şu şekilde öne yatırıyorum. Hafif ipimi düzeltiyorum. Sıkıştırıyorum. Kirpiğimizi bu şekilde uyguluyorum. 3 tane kirpik yaptım. Bu şekilde modelimizi ilerliyoruz. Şimdi en son yapımına geçiyorum. Üstteki kirpiklerimizin üzerindeki modelimizi yapıyorum. Yine aynı şekilde kirpiğimize ipimizi sabitliyoruz. Kirpiğimin içine tekrar bir zürafa atıyorum. Buraya aynı şekilde 3 tane zürafa atıyorum. Zürafalarımızın içine sadece iğnemizin sığabileceği kadar büyüklükte yapıyoruz. Şu şekilde.
3 tane zürafa attım. Yandaki kirpiğe geçiyorum. Arasındaki zürafa çok büyük olmayacak. Küçük bir zürafa atıyorum. Yine aynı şekilde 3 tane zürafa atıyorum kirpiğimin içine. 3 tane zürafa attım. Ve üçüncü kirpiğe geçiyorum. Yine aynı yere 3 tane zürafa daha atıyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde ve üçüncü zürafayı atıyorum. İpliklerimizi temizliyoruz. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenir yaparsınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.